Meftun Oyuncu ekranlarına bir Skyrim macerasına hoş geldiniz arkadaşlar. Ama ne ara vermişim yine ya. Şu tatlımıza, Fatma Gül'ümüze, Geveze Hatun'umuz Sophie'ye.
Do you have something to say?
Vallahi çok şey var da tatlım. Yani şu an,
I'm here if you ever need me.
tamam şu an yok. Yani çok şey var. Şimdi dostlar hemen görevlere gelelim.
How are the new baby?
Ya nerede bıraktık? Nerede işarette? Aksıçra, Miğfer Yeli, Simyageri, Rylan benden onun için efsanevi Aksırçayı, Aksırçayı bulmamı istedi. Bir ana görev mi yapalım direkt?
Along with my dogs.
Vallahi direkt ana görev yapalım. Nerede hocam Aksırça? Gördüm. Üh. Ee, ıssız mağara. Buraya mı gidiyoruz? Nereden gideriz? Kasvat Kalesi'nden gidelim o zaman. Vallahi bayağı bir ara verdik dostlar oyuna ya. yirmi beşinci seviyedeymişiz. yüz seviyeye kadar gideceğiz o zaman. Bu benim at mı lan? Oduncunun atı ver. Ben gidiyorum o zaman.
I bet
Deh deh düldül. Deh deh düldül. Sen düldülsün. Ben bülbül. Deh. Hiç ite köpeğe bulaşmadan. Ha, Sophie atlamış mı atına? Çünkü Sophie'nin atını görmemiştim. Hiç etlisine sütlüsüne ite köpeğe bulaşmadan direkt göreve gidiyorum dostlar. De. Shift'e basalım. Koy deparı. M. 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 E. Ama geldik mi? Ne oldu?
You there, traveler! Over here!
Ee, yok. Müdür ben hiç uğraşmayacağım sizde. Yani dost musunuz düşman mısınız onu da bilmiyorum. Ki düşman olsanız saldırırsınız.
your outfit got me thinking.
Kıyafetlerini yorulmaktan
What would a Khajiit fur coat look like? I mean, one that is not on a living Khajiit, of course.
Öyle bir kajit. Tam in aşağı.
Maybe we should try and start a new fashion and perhaps create a new business out of it. We could make a killing.
Issız mağara keşfedildi hocam.
Get it?
Tamam buraya mı gireceğiz?
Killing? You know, by killing Khajiits.
Burada niye tuhaf tuhaf şeyler, kırmızı işaret çıktı hocam burada. O ne lan? Anam anam anam. Ata bak lan, at da saldırıyor. Dur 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 dur. Vuramıyorum ki.
Ben kılıcı çekene kadar öttürdüler. Ata görüyor musun ya bak. Sophie'nin atını görüyor musunuz dostlar? At benden daha iyi savaşıyor. Neyse çek. O bir emaneti. Bir dakika ben şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Eşyalar. Silahlar. Alev cüce yayı. Şimdi ben bunu doldurabilir miyim? Var mı benim ruh cevherim? Dolduruyorduk değil mi? Büyük ruh cevheriyle doldur hocam. Oo, tısıllama yeteneği güzel. Şafak sökenim. Bunu da doldurayım. Yok, o gerek yok ona. Tamam ben gidiyorum. Ben içeri giriyor ya. Ak sıçra mıdır? Sırça mıdır? Nedir? Neymiş o sırça mıdır, sıçra mıdır hocam? Ya çek artık ya. Ejder boğan oldu. Anam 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 anam. Bir ilgilensen Sofici.
You'll pay for that.
Ver lan okumu geri. Para verdim ben ona. Bu ne lan? Buz hayalet dişi. Ee, ne oldu? Marisa için buz hayalet dişi mi? O görevi ne zaman aldım hocam ben? Birileri...
Boost room.
Tüh lan Pusroda'yı bile adam gibi çeke... Oyuna ara verince hocam. Onu bile yapamıyor musun? Var mı dişin taşın? Bu mu hocam?
Do you have something to say?
Yok yok sen değil. Tatlım şu yerdekini bir... Hazır biri daha görev varmış. Para mara bilmem ne verirler. Öf, para dedik para geldi valla. beş dakika oldu. Ya şöyle uzun uzun oynamak istiyorum dostlar oyunu da. Çok uzun da sıkılırsınız. Zaten izlenmez herhalde. İzlenmiyor. Yer bura mı? Çok izlenmiyor zaten değil mi? Ama bir o kadar da oynamayı isterdim. Bu boş. Uzun uzun da sıkar herhalde diye tahmin ediyorum. Çöm. Sofi ardım sana emanet bebeğim. Bir de mouse'u çevirebilsem. Oyunlara ara verdim. Oyunları unutuyoruz arkadaşlar ya.
I hope you have a backup plan if we get caught.
Yok. Plan milan yok vallahi. No plan. Planı falan yok. Planım. Ses duydum. Abi first person'a geçerse daha iyi olur. Müdür paraya ihtiyacı yok. Sen ölmüşsün zaten. Tüh, vuramadım. H S. Hadi H S. Ver okumu geri hocam. H S'yi de atamıyorum zaten. Kadim kuzeyli okunu da ver. Okunuzu, paranızı, ya neyinizi bilmem neyinizi verin. Headshot. Lan bu da benim gibi meftun be. Üf, okçuluk da elli beş oldu. Vallahi yakışır. Niye aldım lan çizmeyi? Çizmeyi niye aldım hocam? Oğlum yine mezarlıklara falan geldik ya. Yine mezarlıklara geldim. Ben yine gerim gerim gerilmeye başladım. Kitapları severim. Ver lan külçe demir mi? Allah'ım! Ana! O müdür bana vurma. Canına tükür. Aha iki tane oldular hocam. Gel lan. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Benim adım Fatma Gül lan. Yani tatlımın adı Fatma Gül. Oğlum sen de bunu mu öttürmüşsün? Tatlım. Yer nere? Kayboldum. Buradan geldik. Tamam. Böyle bu taraftan. Ver iksiri miksirin neyi ver hocam. Buraya buradan mı geldik? Orada kapı gördüm ama bir dakika ya. Bir dakika, orada kapı gördüm ben. Hmm.
Çıt. Nice. Sofya bak benden daha heyecanlı. Yakut makut ne varsa ver. Ver altından oh mister gibi. Bir, demek ki buradaki kapının bir amacı var hocam. Orada bir kapı var ama. Onların da bir amacı var. Onun da bir amacı var.
Well, you certainly look the part of a brave adventure, if nothing else.
Ya o mezarlıkları sevmiyorum ben o. Vallahi sevmiyorum ya. Tamam bu ölüymüş hocam. Bu da boş. Hayat yat müdür, rahatsız olma yat. Yat yat, rahatsız olma. Kalkma yerinden, senin niye uykudan edeyim. Sen de yat müdür. Müdür anan aman aman aman. Nefer meftun nefer. Nefer, nefer mefer yalan oldu hocam. Allah rahmet eylesin. Şu şafak sökenin de bu şeyi güzel. Sen bir ilgilensen tatlım onunla. Ben şuralara bir loot yapsam. Loot bizim işimiz ya. Loot'u seviyor ya. Sağlığı doldur. Yine var ileride. Git öttür. Git öttür. Vallahi git öttür hocam işte. Kemiğinin tozuna ne yapayım oğlum? Kemiğinin tozuna tükürürüm. Külçe altın mı o? Ben şöyle geçsem şu moda. Ya third person'dan her tarafı görebiliyorsun. E, first person'da da dostlar. Ben ona bastım yanlış. First person'da da direkt karşı tarafı görüyorsun. O artım var. Yandın mı müdür sen burada? Yananı görür Allah. Allah Allah. Görür inşallah. Sen de yanıyorsun Fuat abi.
Tatlım gel gel. Kebap olacaksın orada gel. Gel bağırıp durma gel. Sen yanımda olunca ben o kadar mutluyum ki tuzak var orada. Sen gideceksin o tuzağa. Ha basmadın. Külçe gümüş. Verin abi külçe gümüşlerini filan. Şimdi burası sıkıntılı yer. Onu alırım. Çöm. Vallahi girdik bir yere. Şu loot işine bayılıyorum. üç bin sekiz yüz yirmi yedi altınımız mı var? Ne yaptık lan biz o kadar parayı?
Not sure I like the idea of crouching down behind you. If you dare let one go, then you could forget me helping you.
Ben
Why am I even talking?
Ne oldu lan? Kıbıdık. Bu mezar kapalı. O mezarın kapalı olması pek hayra alamet değil. Verimli kuvvet iksiri ver. Sağlık iyileşme iksiri hocam ver ver. İskir miskir bayılır. Para. Az efsun iksiri. Çömüyorum ya. Neyse dar alanda kısa paslaşmalar. Emaneti çek. Bir de bağırıyorlar ya. Oğlum ölüyorsanız da sessiz ölün lan. Diğerlerini uyandırmayın arkadaş. Böyle bir ölme şekli mi olur ya? Hey. Arkadaş kirpik de gözüme girdi. Göremiyorum bir şey. Geliyor mu tatlım? Bak ardım sana emanet vallahi.
Hayda. Yataydınız. E sen donduruyorsun, ben de yakarım, düş aşağı. Manyağa bak ya. Manyağa bak arkadaş ya. Bari ölüyorsun. Sessiz sedasız öl. Kafadan. Tek yersin. Öldü öldü orada öldü. Sen de burada öl. Sen de burada öl. Ee. Ki belki üstünde bir sürü gereksiz eşya var. Burası ne hocam? Gel tatlım gel. Gel gidelim vallahi, burada durmayalım gel.
Sneaking is so much fun. The thrill of almost getting caught is more addictive than school.
Evet aynen öyle. Sinsilik bağımlılık yapıyor.
All right, now's not the time for talking.
Sinsilik güzeldir. Bak böyle. Sinsilik böyle güzel. Lan oklarımı da alamadım ya. Geldik mi? Sen orada bir kalsana müdür. Oh yirmi beş. Daha da gidiyor sinsilik. Ne yapayım? Hamallık yapmayayım. Alır satarım diyeceğim ama. Heh. Bir taraftan lootluyorum, öbür taraftan da tırsıyorum dostlar ya. Aynen böyle işte. Müdür biz adaşız. Artık değiliz lan. Üf, dört K altın da yaptık ha şaka maka. Oo. Allahu Ekber. O mezarı niye açıldı? Tatlım geldi mi? İyi misin?
Kemiğine tükürdüğümün. Anam bu ne? O ne lan öyle? Tatlım hapı yuttuk. Pozisyon alın ve emrimi bekleyin. Allahu Ekber.
Most people like to hunt animals.
Kral mil midir?
I also love
Kural mil midir? Her ne zıkkımsa.
not them.
Anam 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 anam. Oo. Öttürdü. Ne aldım lan?
You are an abomination.
Ölüm damgası ne oğlum? Onu, onu, onu.
You would be the kindest thing to do.
Ha buradan aldım. Gelsene müdür gel. Sana bir takla attırayım oradan. Tatlım öttür. O fena vurdu. Bırak lan partnerimi. Kaç. Sana tüh lan onu bile beceremedim hocam ya. Neyse en azından yine de sinematik girdi. Öbür türlü olsa fena olmazdı. Ver bakayım sende ne var? Bilenmiş kadim kuzeyli büyük kılıcını ne yapayım? Tükürürüm senin kılıcına ya. Tatlım. Ne yapıyorsun sen burada? Bu da aynı ben. Abanoz zırhı. Oo, bin beş yüz değeri var. Ver. Burada ne var? Burada yukarıya çıkıyor. Bura nereye gidiyor? Antik kaseyi etkinleştiriyor. Karışım kaldırıldı. Bu mu sı sıçra, sırça mıdır? Oğlum bura kiminmiş lan böyle? Ver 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 ver. Hepsini ver hocam. Baksana simya mimya bilmem neyi var.
Satarız hocam, ver. Ne bulursak satarız vallahi. Ver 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 ver. ver. İyi, çiyan yumurtası. Ne yapayım lan ben bunları? Şimdi yol o zaman buradan değil daha. Burayla işimiz kalmadı. Buranın bir esprisi yok. E gidiyorum o zaman. Allah sözcük mözcük bir şeyler öğrendin dedi. Aynen buradayız. Buradan gidiyoruz. Oh, çıkıyoruz mağaradan. Gel bebeğim gel. E, benim deli at nerede? Atım Arap. Arap atım. Tatlım.
So, what do I have to do to get a drink around here? Actually, I don't think I want to know.
İçki mi alacaksın? Al vallahi içki, ben ne diyeyim şimdi sana? Niye içiyorsun mu diyeyim? Şimdi hemen görevler. Tamam, götüreyim onu hocam. Nerede haritamız? Dur onu şu kaldır hocam, kaldır. Nereye götürüyoruz hocam? Kime götürüyorduk ki biz şeyi? Heh. Miğfer yeri miydi o? Miğfer yerine gidelim. Çılgın Pelagius olarak da bilinen üçüncü Pelagius, üçüncü çağı yüz kırk beşte imparatorluk bilmem nerede kaçırdım onu. Arkadaş bu götür getir işleri yapıyor sanki. Ayak işleri ya.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
Heh, değil mi? Aynen dizini ok yedi. Ben de dizimi ok yemiştim.
Let me know if you see anything you like.
Nerede o şey? Ee, kimdi o ya? Heh, sen miydin dayıcığım?
Must you bother me now? This...
Sırçayı getirdim.
Uh,
Al.
it matches every description of the phial that I've found in lore. But if it can't hold liquid, there's no way of knowing. How did you manage to damage it then?
Sakın bana da başka bir şey yapacağım deme.
This is what I get for not retrieving it myself.
Bulduğumda öyleydi.
Figures. I doubt you have sufficient knowledge to harm the phial, even if you wanted to.
Şimdi geri zekalı yaptı bizi vallahi.
Either way, this is the end of it. Now, if you'll excuse me.
I'm not quite in the mood to entertain guests. Here's for your trouble.
Bu ne lan? Beş altın mı? Beş altın için mi? Müdür.
I don't appreciate loiterers, if that's what you're here to do.
Sen de mi konuşayım müdür?
I want to thank you for your help.
Yardım için teşekkür ederim.
I know my master can be a bit short at times.
İsterim. Bilirim ki üstadım arada sırada. Hı? Bak o da söylüyor da. Neyse böyle değil. Yardım edebildiğim için.
Here, you should have this. Even though the phial was damaged, I still think your efforts deserve reward.
Şişe hasarlı olsa bile yine de çabalarımız bir. Ha bak. Düşünceli kardeşim ya.
Now, if you'll pardon me, I'm going to tend to Nurelion.
Emeğinin karşılığını alıyor.
I can make his final days a bit less painful.
Niye ölecek mi müdür? Oo, beş yüz altın ekledi. Müdür sana bir şeyler satayım mı?
My master can be... So, you're interested in my potions and ingredients.
Bende ne var? Malzeme var mesela ne? Ardıç özü. Sat. Ateş tuzu sat. Ayaz tuzu, burgu kök. Bunu satmama görev. Eçel çanı. Sat gitsin hocam. Ne yapayım ben bunları? Ejder diriymiş bilmem. Sarımsak. Çiğ, çiyan yumurtaları. Sat gitsin. İt üzümü. İt oğu, şahin tüyü bilmem ne. Öbürlerini satma.
All right, then.
Ben gideyim. Ya benim bir evim vardı değil mi? De bir tane de yan görev yapsam mı dostlar ya? Yani o kadar ara verdik de. Karabe marabe diyor da. Kızıl Kartal kılıcını araştır. Kılıcını bul. Bunu araştır. Nereden bulayım kılıcı? Nerede hocam? Bir dakika. Öh! Keşfetmemişiz bile. Geç onu. Bunu geç hocam. Bunu nereden bulayım ki şimdi ben? Grim severi bul. Ben müzeyi ziyaret et. Seher Yıldızı'ndaki müzeyi neye ziyaret edelim? Kaç dakika oldu? Yarım saat. Ya onları da sonra mı yaparız ya? Yan görev yaparım diyorum ama. Uzuyor da uzuyor dostlar bölüm ya. Neyse bu bölümlük de böyle olsun ya. En azından aksırça mıdır nedir? Onu yapmış olduk.
Fresh fruit and vegetables for sale.
Bak işte ne güzel. Meyve, sebze.
Assorted fruits and vegetables, all delicious and affordable.
Cookware, knives, and other goods for the home, all at reasonable prices.
Silah falan geliştirebiliyorum. Bir dakika. Ne yapabiliyor?
May the gods watch over your battles, friend.
Bu ne lan? Ha, bu da varmış. Kürk seçkin. Gereken deri.
I don't know why anyone would want to live here. It's so cold that it makes Whiterun seem like a tropical paradise.
Bende yok mu deri? Bir de şunu bir kullanabilir miyim?
Not to mention the people here seem very bitter.
Everyone says Eorlund Greymane is the best smith in Skyrim. I plan to change a few minds about that. Need some metal hammered?
Var. Var da sen bir müsaade etsen de ben şunu bir kullansam
Whether it's armor you
I understand you purchase used goods as well as sell them.
be. Heh. Bakayım kullanabiliyor muyum?
Take home Windhelm's finest and freshest produce today.
Yes, that's right. Whether or not I'm interested depends on what you've got.
Evet, Gökçe cüce metali diyor.
I have some things that belong to my daughter, Frigga. She won't be needing them anymore.
Oh, I see.
Kaldırın efsanevi kaya, kara yayı.
Yes, yes, of course I'll take it. Just bring them by whenever it's convenient.
Ya neyse ben ben eksik gedik varsa
Come and browse my fine selection.
onları da alırım arada. Ben eksik gedik varsa şimdi birazdan kayıt dışı bir bakarım ona dostlar.
Everything's fresh and delicious.
Üstümdekileri de falan eve boşaltırım, zaten yarım saat oldu. Umarım güzel bir Skyrim bölümü çıkarmışızdır. Ara verdik bayağı çünkü. Bayağı bir uzun ara verdik. Açığı kapatmaya çalışıyoruz işte elimizden geldikçe, sağlığım el verdikçe. Çünkü sağlık müsaade etmeyince bir şey yapamıyoruz dostlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Bir sonraki maceramızda, Skyrim macerasında görüşmek üzere. Şöyle güzel bir ortamdan sevgili Fatma Gül'ümüzle, tatlımızla veda edelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın dostlar.